Yılmaz Özdil, koronavirüsü mü daha tehlikeli, senden benden virüsü mü? Eminim hatırlarsınız. Belediye seçiminin hemen öncesiydi. İstanbul'da görülmemiş bir olay yaşanmıştı. Tarihimizde ilk kez bir itfaiyeci, itfaiyeci kıyafetiyle belediye binasının önüne çıkıp iktidar partisinin lehine, muhalefet partisinin aleyhine basın açıklaması yapmıştı. Belediye yönetiminin mutlaka iktidar partisinde kalması gerektiğini söylemişti. Ben de sormuştum. Farz edelim evde yangın çıktı. yüz onu arayacağız. Hangi partiye oy verdiğimiz mi sorulacak? A K P'li itfaiyeci C H P'li evi söndürmeyecek mi? Ayrım yapmadan söndürecekse belediyeyi hangi partinin yöneteceği o itfaiyeciyi neden ilgilendiriyor? O itfaiyeciyle birlikte yine tarihimizde ilk kez Mezarlıklar Müdürlüğü'nde görevli bir imam, imam kıyafetiyle belediye binası önüne çıkıp iktidar partisinin lehine, muhalefet partisinin aleyhine basın açıklaması yapmıştı. Belediye yönetiminin mutlaka iktidar partisinde kalması gerektiğini söylemişti. Ben de sormuştum, gasilhaneye girerken parti mi sorulacak? İktidara oy vermeyenlere mezar yeri verilmeyecek mi? İmamın siyasi görüşüne uymayan cenaze ortada mı kalacak? Böyle bir ayrım yapılmayacaksa belediyeyi hangi partinin yöneteceğinden imama ne birader? Yine tarihimizde ilk kez Parklar Bahçeler Müdürlüğü'nde görevli bir bahçıvanı çıkarmışlardı oraya, muhalefeti karalamak için. Ben de sormuştum. Belediye parkındaki kırmızı gül Cumhur İttifakı'na başka, Millet İttifakı'na başka mı kokar? Çınar gölgesinin Türkü, Kürdü, Alevisi, Sünnisi olur mu? Salıncaktaki, kaydıraktaki, tahterevalideki bebişlere hangi partiye gönül verdiklerini mi soracağız? Hepimiz bu ülkenin evladıyız. Onlarca farklı iktidar, yüzlerce farklı belediye başkanı gördük. Partizanlaşmanın böylesini, kutuplaştırmanın, ötekileştirmenin bu derecesini gördük mü? Ve yine tarihimizde ilk kez vektörle mücadele biriminden ilaçlama personeli getirmişlerdi oraya, muhalefeti kötülemek için. Ben de sormuştum. Vektör denilen sivrisinek, karasinek, fare, kene, bit, hamam böceği filan, iktidar kazanırsa sivrisinekler sadece muhalefeti mi sokacak? Eminim hatırlamışsınızdır. Bugün maalesef aynı endişelerle soruyorum. Muhalefet belediyelerinin yardım kampanyasına bağış yapmayacaksın. İlla iktidarın kampanyasına bağış yapacaksın diye dayatan zihniyet. Bağışı toplarken bile senden benden diye ayıran zihniyet. O kampanyada topladığı yardım parasını dağıtırken senden benden diye ayırmaz mı? Devlet mekanizmasını yöneten iktidar partisi devletin asli görevini yerine getirmeyecek, vatandaşa bu zor günde para dağıtmayacak, üstüne vatandaştan para isteyecek, hem de illa kendi hesabına yatırılmasını isteyecek, öyle mi? Bakın, dünyada yepyeni bir milat yaşanıyor. Rusya A B D'ye askeri uçaklarla tıbbi malzeme gönderiyor. Kremlin bu yardımıyla övünmüyor. Tam tersine Amerikan şirketleri tıbbi malzeme üretiminde yeterli hızı yakalayınca onlar da bize yardım edecek diyor.
Daha düne kadar Çin'le ticaret savaşı yapan Trump şimdi Çin'den yardım istiyor. Çin'le birlikte çalışacağız diyor. İtalya caddelerinde Rus askeri konvoyları dolaşıyor. Rus askeri tabipleri bile bile ölüme gider gibi salgının merkez üssü Lombardiya'ya girdiler, İtalyan halkını yaşatmaya çalışıyorlar. Çinli hekimler İtalya'da, İspanya'da can kurtarıyor. Küba, Vietnam, Avrupa'nın imdadına koşuyor. NATO tatbikatlarındaki düşman hedefler görünmeyen düşmana karşı dost kuvvetler haline geldi. Çünkü bütün dünya idrak ediyor ki kendini kurtarmanın tek yolu kendinden olmayanı da kurtarmaktan geçiyor. Ve maalesef görüyoruz ki yepyeni bir milat yaşayan dünyada hala senden benden diye ayıran, milattan önce de kalmakta direnen tek zihniyet var.